Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Ukrayna Savaşı ve yeni savaş konsepti. Ukrayna Savaşı'ndan önce hatırlarsanız ben ilk önce Karabağ Savaşı'ndan söz etmek istiyorum. İkinci Karabağ Savaşı kırk dört gün süren. İkinci Karabağ Savaşı'ndan önce Ermenistan oldukça gerdi ortalığı. Paşinyan gitti o Karabağ'da dans etti, halay çekti falan, Ermeni halayı çekti. Ve hatta hedefleri Bakü'yü işgal etmekti. Ancak o operasyonlardan aylar önce Türkiye F on altı filolarını gönderdi Azerbaycan'ın bir tatbikat adı altında gönderdi oraya ve o F on altılar Bakü'de askeri havaalanında böyle aslanlar gibi beklediler. Ve savaş başladı. Herkes Ermenistan'ı favori gösteriyor. Çünkü Ermenistan inanılmaz sayıda güçte silahları var. Tankları, topları, bir sürü uzun menzilli silahları, roketleri, füzeleri, her şey var. Azerbaycan'ın elinde de pek bir şey yok. İşte Türkiye'nin verdiği birkaç tane fırtına obüsü falan diyorlar. Bir de İsrail'den aldıkları işte bir şeyler dediler. Pek bir şey yok diyorlar ve Azerbaycan'a hiç şans tanımıyorlar. Fakat savaş başladıktan sonra arkadaşlar bütün dünyanın, bakın Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri dahil olmak üzere bütün dünyanın silah, mühimmat, para yığdığı Ermenistan, Azerbaycan'ın kullandığı insansız savaş araçlarıyla yerle bir oldu. kırk gün, kırk dört gün boyunca perişan oldular Ermeniler. Ne kadar ağır silahlar varsa kullanmaya çalıştılar. Bütün hava savunma sistemleri böyle sinek gibi avlandı. Bütün topları, tankları, ne varsa ağır bütün silahları yerle bir oldu. Ermeniler baktılar ya ne oluyoruz ve bütün dünya şaşırdı, ne oluyoruz? Orada sahneye Türklerin T B iki Bayraktar diye bir SİHA'sı çıktı. Bütün o hava operasyonlarını Türk SİHA'ları yaptılar. Ee, İsraillerin de kamikazeleri vardı. Onlar hava savunma sistemlerinin olmadığı yerlerde iş yapıyorlardı. Hava savunma sistemleri olan yerlerde iş yapamıyorlar kamikaze drone. İsraillerin daha doğrusu. Ve dünya şok oldu. O günlerde ben e, şu yorum yapmıştım. Hatırlarsanız eğer televizyonlarda, Türk televizyonlarını izleyen varsa o zamanlar katılmıştım C N N'de, dedim ki bu yirminci yüzyıl savaş konsepti bitti. Bu yeni bir savaş konsepti. Bu hibrit savaş dedim. Artık insan e, merkezli değil, teknoloji merkezli, yapay zeka merkezli e, bir savaş çağına girdik. Uzay çağı filmi vardı ya, Yıldızlar Savaşı falan. O dönemin en büyük adımı. Ve e, Dünyada özellikle savunma sanayinde e, saygınlığı olan, önemli derecede e, itibar edilen savunma dergileri, dış politika dergileri de bu, bu bizim Bayraktar ve e, yirmi birinci yüzyıl savaş konseptiyle ilgili çok makaleler çıktı. Cidden kalitelileri de vardı. Ufuk açanları da vardı. Ama doyurucu muydu? Doyurucuydu. Herkese de tavsiye ederim. Mutlaka arayın, okuyun arkadaşlar. Artık dil bilmenize gerek yok. Neyi merak ettiğinizi yazın, Google çeviriye koyun. O yöndeki yayınları önünüze koyar ve hemen de çevirir arkadaşlar. Lütfen okuyun, lütfen. Şimdi ne oldu? Bu konsept, geldik Ukrayna Savaşı'na. Ukrayna Savaşı'nda Ruslar Ukrayna'yı çiğ çiğ yiyeceklerdi beklentisi vardı ve gerçekten öyle görünüyordu ama öyle değildi. Ukrayna ordusu daha geçmişi iki bin on dörtte olan bir ordu. Tamam, e, o Sovyetler dağıldıktan sonra Ukrayna kuruldu ama eski Rus Sovyet ordusuydu. Hantal da iki bin on dörtte yenilendi ordu. Ve e, Ukrayna hem sayısal olarak hem askeri teknik, e, askeri personel sayısı hem askeri mühimmat anlamında Rusya karşısında çok cılız olarak görünüyordu. Hatta Ukraynalıların da Rus işgalini savunduğu söylendi ama e, kazan ayağı hiç de öyle değildi ve görünen köy kılavuz istemedi arkadaşlar. Ruslar gittiler ama gittiklerine bin pişman oldular. Bir haftada Kiev'i aşacak, e, Kiev'i elde edecek ve oraya bir tane e, kukla tayin edip Zelenski Batı'nın kuklası, Ruslar da kendi kuklalarını tayin edip geri döneceklerini sanıyorlardı ama Rus zırhları, Rus tankları, zırh, Rus kara birlikleri Ukrayna'da tam bir bataklığa saplandılar. Ve sonrasında ortaya çıktı. İşte Türklerin verdiği T B iki Bayraktar Rusları inletti ve savaşın kaderini değiştirdi. Ve yirmi birinci yüzyıl savaşının artık hibrit savaş olduğu, yapay zeka savaşı olduğunu kesin, net bir şekilde bütün dünyaya bildirdi. Ve tabii Ukrayna, e, Rusya'nın özellikle balistik füze saldırılarında dolayı sanayi altyapısı çok ağır darbe aldı. Bu süreçte e, Rus füzelerinden uzaklarda, Rus füzelerin gözlerinden uzaklarda bir yerlerde kurdular savunma sanayilerini. Drone üretmeye başladılar. Arkadaşlar Ukrayna şu anda yılda beş milyon drone üretebilecek halde. Yani SİHA'da bir drone, şu parmak büyüklüğündeki küçük kamera taşıyan drone, onlar da bir drone. Ama Ukrayna'nın ürettiği dronlar e, İHA SİHA değil, Bireysel F P V, F, Fransa, Paris, Van, F P V dronları, yani e, bireysel kullanımlı dronlarda beş milyon adet üretiyorlar. Üretme kapasitesine sahip olduklarını açıkladılar. Ve bunu dönem dönem kullandılar. Ruslara ağır kayıplar verdiler. Hatta Kursk bölgesini de onlar sayesinde işgal ettiler. Özellikle dronlar çok yoğun saldırıda yaptı. Ve Rus askerler hiç kıpırdama şansları olmadı. Konuya gelelim, gündeme, günümüze gelirsek, geçtiğimiz hafta Rusların Tupolev uçaklarını, ağır bombardıman Tupolev doksan beşleri vurdular. Bunlar Amerikan B elli iki bombardıman uçaklarından daha gelişkin. Aynı dönem yaklaşık altmış yetmiş yıllık uçaklar bunlar ama çok kullanımlı, uzun menzilli, çok ağır bombardıman uçakları. Onları vurdular. kırkın üzerinde vurduklarını iddia ettiler. Çıkan görüntüler o iddiaları doğruluyor. Herkes bunu sordu. Ukrayna niye Tupolev'leri vurdu? O soruyu bekliyordum. Kimse sormadı. İşte Ukrayna kahraman, Ukrayna, Yaman, Ukrayna öyle de niye vurdu bunları? Ruslar bu Tupolev'leri hiç kullanmadı. Hiç kullanmayacak da Ukrayna Savaşı'nı. Çünkü Tupolev uzun menzilli bombardıman, ağır bombardıman uçakları ve bunları adam açık açık söyledi. Yani bunlar İngiltere'ye karşı kullanılacak eğer İngilizler katılırsa. Bunu söyledi. Baş, hedefimiz başkent Londra olacaktır dedi savaşın başında. Ve bu da, o da çok net bir şekilde iddia ediyorum. Kesin olduğuna imanım gibi eminim. O operasyonu Ukraynalılar değil İngilizler yaptılar. Ha, e, sahadaki elemanlar Ukrayna'nın elemanlarıydı. Dronlar Ukraynalıların, doğru. Ama o operasyon İngiliz operasyonu Londra'yı güvenlik altına almak için. O geçti. Ruslar e, cevap verdiler. Ağır cevap verdiler. Ben o zaman da söyledim. Ağır sanayi te, altyapısına vuracaklar. Enerji san, e, altyapısına vuracaklar. Ta Polonya'nın dibindeki Lviv'e kadar her tarafı yerle bir. Çok ağır vurdu uzun menzilli füzelerle. Akabinde Ukraynalılar dün gece arkadaşlar Rusya bir akın yaptılar. Yüzlerce yine drone. F P V dronları, SİHA'lar da vardı. Rusya'nın bütün büyük kentlerinde yaşayan herkese o geceyi haram etti. Hele Moskovalılar sabaha kadar uyuyamadı. Moskova'da iki tane sivil havaalanı var. O iki sivil havaalanında tamamen uçuşa kapatıldı. Sabah ona kadar uçuşlar yoktu orada. Ve Moskova karşı eyle önlem alamıyor çünkü teknolojisini yenileyemedi. İşte Almanlar da teknolojilerini yenileyemediler, askerleri yok. Diyorlar ki Ukraynalılar bir üç yıl daha bizim için ölsün. Biz o zamana kadar kendi ordumuzu, mühimmatımızı sağlama alalım. O zaman biz e, savaşa girebiliriz dediler. Ama üç yıla kadar Ukrayna'da insan kalacak mı onu bilemiyoruz.
Evet, Ukraynalılar çok açık ve net söyleyeyim. Avrupalılar hiçbir zaman Anglo-Saksonlar, Cermenler, Slavlara akraba veya dindaş veya Avrupalı olarak görmediler. Hep düşman gördüler, hep harcanması gerekenleri olarak gördüler. Ukraynalılar da Slavdır, Bulgarlar da öyle. Romanyalılar bile, Roman, Romanyalı, Roman, Rumenlere bile adam değeri vermiyorlar Avrupalılar. Hep bunları kullanılacak işte çöpçü gözüyle bakıyorlar. Bu gerçeği de bilelim. Ama Ukrayna'nın bu dün geceki saldırısıyla bir bakın Rusya'yı felç ettiler. Sivil havacılığı bitirdiler, yani kimse hareket edemedi korkudan. Bu yeni e, savaş konsepti artık insan merkezli değil, yapay zeka merkezli gidecek. Erken kala, kalkan yol alır. Türkiye mi? Türkiye çok iyiyiz arkadaşlar. Dünyanın en önde gelen iki üç ülkesinden biriyiz bu konuda. Ha, stoğumuz o kadar var mı? Onu bilemiyorum. Bunu da devletler açıklamaz. Bu meydanda belli olur. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir de aşağıda beğen butonuna basarsanız sevinirim. Hoşça kalın efendim.